Herkese merhaba arkadaşlar. Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz. Sen Çal Kapımı dizisinin otuzuncu bölümünden birkaç foto getirdim arkadaşlar. Bu fotolar fragmandan olan görüntüler ama sizlerle de paylaşmak istedim. Umarım hazırladığım bu videomu beğenirsiniz. Sen Çal Kapımı dizisine yarın akşam otuzuncu bölüm ikinci fragmanı gelecek. Fragman gelir gelmez sizlerle de paylaşacağım. Şimdi ise sizleri videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.